Derya M K on iki A S yüz bir S full metal olan modeli. Nubuk bir taşıma çantası içerisinde geliyor. Kutunun içerisinden tüfek hazır kurulu bir şekilde çıkıyor. Yine tek noktadan bağlantılı askı kayışı. Siyah bir poşet içerisinde güzel bir temizlik bezi. Üzerinde derya işlemeli. Garanti belgesi, kullanım kılavuzu. Burada iki adet şarjör sabitleme pulları. Bunların biraz sonra ne işe yaradığını göstereceğim. Bir adet alyan anahtarı. Bu kurma kolu yerine takıyoruz. Burada nokta var. Buraya biraz kuvvet uyguladığımızda tık diye yerine oturuyor. Alev gizleyen ve namlu ceketini çıkardığımızda el kundağını sabitlemeye yarayan somun. iki adet mobil şok. bir ve üç numara. Hem üzerine yıldız koymuş hem de çentik atmış. bir ve üç numara. beş numarada tüfeğin üzerinde takılı. Burada yine yakın ve uzak mesafeler için ayarlayabileceğimiz gezli bir taşıma kulpu. Açılı el tutamağı. Derya logosunun lazerle işlendiği Derya'nın anahtarı. Kulak tıkacı. İki adet taktikal atışlarda gez ve arpacığı yan tarafa alabileceğimiz pikatin raylar. İçerisi dolu tüfek yağı. Onlu şarjör. Takozlu. Bir adet beşli şarjör. İçerisinde takoz var. İkili şarjör de üzerinde. Kutu içeriği bu kadar. Şimdi tüfeğimize yakından bir bakalım.
Tüfek full metal bir tüfek olduğu için biraz ağırlığı var. dört kilo, dört kilo yüz gram civarında bir ağırlığı var. İkili şarjörle birlikte. Tüfeğin bütün taktikal tüfeklerde olduğu gibi ayarlı dipçiği var. bir, iki, üç kademe. Yine yükseklik ayarlı yanak pedi, katlanır gez, katlanır arpacık. Burada büyük bir şarjör düşürme mandalı var. Burada kurma kolu düşürme aparatı. Emniyet iki taraflı. Hem sağdan hem soldan aç kapa yapabileceğimiz şekilde. Altı full Picatinny ray. Sağ tarafında Picatinny ray. Üstü buraya kadar, namlunun başlangıç yerine kadar Picatinny ray. Yine el kundağının ucunda Picatinny ray. Sol tarafında askı kayış aparatının takılı olduğu yerde yine Picatinny ray mevcut. Üzerinde güzel bir namlu koruma ile geliyor. Güzel polimer bir dipçiği var. Bu şarjör içerisindeki takozların nasıl söküleceğini ve nasıl takılması gerektiğini bir göstereceğim. Burada bir pin var. Bunu içeriye doğru bastırdığımızda kendisini serbest bırakıyor. Takozunu çıkardık. Eğer bu takozu çıkardıktan sonra bu plastik parçaları koymazsak bu şarjör kendisini tutmayacaktır. Herhangi bir göstereyim. Bunu taktık. Ve buradan bastırdığımız anda kendisini bırakacaktır. Onun için bu parçayı yerine oturtuyoruz. Koyduk. Böyle tık yerine oturdu. Şu anda beş tane fişek alabilecek kapasiteye erişmiş oldu. Diğerini de aynı şekilde yapıyoruz. Tüfeğin içerisinden çıkan bu gezli taşıma kolunu ve açılı el tutamağını nasıl takacağız? Bunların içerisinde bir de var. Öncelikle bu taşıma kolunu takabilmemiz için bunun içerisinde de gez olduğundan üzerindeki gezi çıkarıyoruz.
Bunu çıkardık. Vidalar kaybolmaması için yerine oturtuyoruz. Bu onlu şarjörün içerisindeki takozu da çıkarıyoruz. Ancak bu onlu şarjörün içerisindeki takozda şu sabitlenecek çıkıntı yok. Onun için bakın kayıyor. Takozu çıkardık. Beşli şarjörün içerisinden çıkan takoz da var. Ancak onlu da yok. Bunu yerinden çıkardık. Zaten av sahalarında bu onlu şarjörle dolaşmak çok abes olacağı için burada şu kavisli tarafından önden arkaya doğru bu parçayı sürüyoruz. Tık diye yerine oturdu. Artık bu herhangi bir şekilde oynayıp çıkmayacaktır. Çıkarabilmek için bu parçaya baskı yapıyoruz ve kendisini serbest bırakıyor. Şimdi kutu içerisinden çıkan bu gezli taşıma kolunu takacağız. Öncelikle katlanır gezi yerinden çıkardık. Bunu takabilmek için üzerindeki vidayı sökmemiz gerekiyor. Burada diğer tarafında bir somun var. Bu somunun içinde olması önemli. Aksi takdirde sıkışmayacaktır. Yerinde durmuyor, direkt çıkıyor. Bunu geriden Picatinny'ye takıp sürerek getiriyoruz. Getirdik. Burada tam ray boşluğuna gelmesi gerekiyor ki vidayı oturtabilelim. Şu anda tam boşluğa geldi. Vidayı takıyoruz. Somunu yerine oturtuyoruz ve sıkıyoruz.
Artık tüfeğimiz bu şekilde taşınmaya hazır. Böyle yakın mesafeler için ayarlı gez. Bu da uzak mesafeler için. Kutu içerisinden çıkan açılı el tutamağının montajını yapıyoruz. Öncelikle buradaki vidayı söküyoruz. Aksi takdirde Picatinny rayda ileri geri hareketini yapamayacaktır. Bunu çıkardık somunuyla birlikte. Ön taraftan takıyoruz. Geriye doğru hangi mesafede durdurmak isterseniz bu Picatinny rayın tam boşluğuna gelmesi gerekiyor ki vida bunu sıkabilsin. Vidayı taktık. Somunu yerine oturtuyoruz yuvasına. Şimdi sıkıyoruz. Tüfeğimiz bu şekilde. Asil kayışı kulplarını çıkarmak isterseniz yine üzerinde yıldız tornavidayla sökebileceğiniz yıldız vidalar var. Bunları buradan çıkarabiliyorsunuz. Bunu çıkarabilmeniz için bu aparatı kullanmanız gerekiyor. Burada namlu korumayı çıkaralım ve yerine kutu içerisinden gelen alev gizleyeni takalım. Öncelikle namlu korumayı çıkardığımızda doğrudan bunu takarsak namlu el kundağı ileri geri hareket edecektir. Onun için kutu içerisinden gelen bu bileziği el kundağını sabitlemek için yerine taktık. Artık el kundağı ileri geri hareket etmiyor. Alev gizleyeni de takıyoruz ve Bunu takınca tüfek daha agresif bir görüntü alıyor. Sıkıştı, oturdu yerine. Tüfeğimiz onlu şarjörle çok daha agresif bir görüntü alıyor. Şimdi tüfeğin söküp takmasına gelirsek. Tüfeğin söküp ve takması son derece kolay. İki pimle tüfek ikiye ayrılıyor. Pimler burada, şarjörünü çıkardık. Bir burada, bir de burada. İki tane pim var. Öndeki biraz uzun, arkadaki biraz kısa. Buradan karşılıklarından pimlere bastırdığımızda buradan çıkıyor. Aynı şekilde uzun olan pimi de buradan mesafesi var. Bastırdığımızda önden tutacak kadar açılıyor. Bunu çektiğinizde sonuna kadar burada kalıyor, yerinden çıkmıyor. Aynı şekilde bunu da çektik ve tüfeğimiz iki parça. Tüfeğin iç temizlenebilir mekanizmasını açabilmemiz için öncelikle el kundağını çıkarmamız gerekiyor. El kundağını çıkarmak için de alev gizleyeni çıkarıyoruz. Kundak somununu çıkarıyoruz. El kundağını yerinden çıkarttık. Hareketli mekanizması, temizlenmesi gereken pistonun olduğu yer burası. Tüfek dipçikten icra yaylı olduğu için bu da icra yayını kurmaya yarayan kol. İcra yayı bunun içerisinde. Şimdi burayı nasıl söküyoruz? Öncelikle buradaki parçalar yağlı olacağı için Derya'nın temizleme bezi bu işleri çok güzel görüyor. Tüfek gazlı sistem bir tüfek olduğundan burada gaz odası var. Pistonun ileri geri hareketiyle tüfek kendisini kuruyor. Öncelikle buradaki somunu çıkarıyoruz. Somunu çıkardıktan sonra bunun çıkmasını engelleyen iki parça halinde pul var. Hafif aşağıya doğru bastırdığımızda, bunu hafif aşağıya doğru bastırdığımızda ortaya çıkıyor. İki tane, iki parça. Bunu çıkardık. Artık bu öne doğru gelecektir. Gördüğümüz gibi parçayı çıkardık. Bu piston hafif gramaj pistonu üzerinde yazıyor. Kutunun içerisinde ağır gramaj pistonu çıkmıyor.
Çıkardık ve kurma kolunu yerinden çıkardık. Bu gördüğünüz gibi yerinden çıkmıyor. Bunu çıkarabilmemiz için burada alyan vida var. Bu alyan vidayı sökeceğiz. Altında tekrar aynısından bir alyan vida daha var. Onu da sökeceğiz. Ve namlu yerinden çıkacak. Namlu yerinden çıktığında da bu mekanizma ön taraftan dışarıya çıkacak. Geriye doğru çıkmıyor. Aynısından bir tane daha var. Bakın bırakmadı kendisini. Artık namlu gövdeden tamamen ayrıldı. Vidamız burada. Normalde tamamen çıkarmak gerekmiyor ama görünür olması için çıkarıyorum yerinde. İki tane aynı vida. Artık mekanizmayı yerinden buffer bolt sistemin komple çıkarabilirim. Bunu da yatağından çıkardık. Tüfeğimiz artık temizlenebilir. Temizlenmesi gereken bütün parçalar meydana çıktı. Tüfeğin en fazla temizliğe ihtiyaç duyan bölgesi burada üç tane gaz deliği var. Dolayısıyla en fazla pislenen yerde burası. Burası atış yaptıkça simsiyah olacak. Burayı güzelce telle, sert bir cisimle siliyoruz. Daha sonrasında hafif yağlıyoruz. Burası da atım yatağı. Yine en fazla pislendiği yerlerden. Zaten içerisinde de barut kalıntıları var. Burayı da güzel temizliyoruz. Namlu içinde sıvama mutlaka yapacaktır tek kurşunla. Namlu içini de temizledikten sonra buraları hafif yağlıyoruz ve tüfeği geri topluyoruz. Tüfeğin geri toplanışı aynı şekilde önce iki parçaya ayırmıştık. Bu iki parçadan namlu tarafında, asıl işimiz namlu tarafında, namlu tarafını topluyoruz. Öncelikle bu Derya'nın buffer bolt sistem dediği bu mekanizmayı yerine oturtuyoruz.
Bunu yerine oturttuk. Bunu buradan çıkarmıştık. Olduğu gibi burada aşağı doğru sürdüğümüzde yerine oturdu. Bunun geri çıkmasını istemiyorsak kurma kolunu taktık. Artık ileri gitmiyor. Şimdi öncelikle namluyu yerine oturtuyoruz. Oturttuk. Namlu başka türlü oturmasının imkanı yok. Bakın dönmüyor. Yerine oturmazsa yuvasını bulmazsa oturmayacaktır. Ve oturdu. Şimdi bu çıkardığımız vidaları tek tek yerine takıyoruz. Sıktık. Ve artık ileri geri oynamıyor. İkinci vidayı da yerine takıyoruz. Artık tüfeğimiz topa, toplanmaya hazır. Bu parçayı yerine koyuyoruz. Kurmaya yarıyor. Sonra piston bu şekilde yerine oturttuk. Pistonun somununu da yerine oturttuk. İç içe geçti. Şimdi bu iki parça şeklindeki somunları da yerine oturtuyoruz. Bunu yerine oturttuk. İkinci parçayı da yerine oturtuyoruz. Ve somununu taktık. Artık namlu tarafımızda hazır. Çalışmasında herhangi bir problem yok. Çıkardığımız şekilde yerine oturtuyoruz.
Emniyette. Emniyet açık. Bu kadar. El kundağı, namlu koruma, onlu şarjörümüzü taktık ve tüfeğimiz atışa hazır.